Şimdi bu meyveli crumble dedikleri kekler çok moda değil mi?
Evet, çok moda bu aralar.
Çok seviyorlar. Efendim Halil Şefim, çok severim Halil Şefimi. Yıllardır birlikte çalışıyoruz <laughs> biz onunla. Bu altı meyveli, üstü böyle hamur kırıntıları.
Evet.
Buna
Böyle üstü böyle kıtır kıtır, içerisindeki meyve tatlarıyla birlikte mükemmel bir lezzet.
üzerine de vanilyalı dondurma veya krema.
Efsane olur. Efsane olur.
Bugün size orman meyveli Halil Şefimle birlikte crumble yapacağız. Başlayalım mı?
Tabii ki de başlayalım.
Hadi.
Şimdi içerisine donuk meyvelerimizi ilave ediyoruz. Ardından üzerine şöyle birazcık şeker, biraz da nişasta, asitliğini dengelesin, lezzetini arttırsın diye limon suyu. Hepsini şimdi güzelce karıştırıyoruz. Bu alt malzemesi. O biraz beklerken biz de üst hamurunu hazırlayacağız. Donuk olan tereyağımızı ilave ediyoruz içerisine. Ardından esmer şekerimiz var. Normal şeker de olur ama esmer şeker böyle daha güzel karamelize bir tat verdiği için onu kullanıyoruz. Biraz daha çıtırlık katması için yulaf ezmesi, biraz un ekliyoruz. Şöyle 1,5 çay kaşığı kadar da tarçın, biraz da şöyle hafif tadını dengelesin diye tuz. Sonra şöyle parmak uçlarımızla çok fazla eritmeden tereyağını kırıntı olacak şekilde parmak uçlarımızla güzelce karıştırıyoruz.
Meyveler nişastayla ve şekerle sanki reçelimsi oldu.
Evet, öyle oluyor.
Lezzet muazzam, kırmızı kırmızı, şuraya bakın. Şimdi bunu biraz daha küçük bir kapta olabilirdi ama neyse artık büyük bir kaba koymuşuz.
O güzel oldu. Zaten üzerine dondurmayla servis ederiz.
Serviste yapacağız. Meyveyi daha da çok koyabiliriz. Şimdi ekmek kırıntısı. Aman aman, tereyağın kokusu da geldi.
Tarçın, tereyağı, altında orman meyveleri.
Tarçın, tereyağı, orman meyveleri, yulaf, ondan sonra biraz da un. Unu böyle tam buğday unu kullandık ama siyez unu da olabilir. İstediğiniz böyle unları kullanabilirsiniz de. Harikayız.
Şöyle biraz daha yaydırıyoruz.
Dağıtıyoruz. Şimdi 180 derecede ısınmış fırın.
25-30 dakika yeterli olacak zaten.
Evet, kontrol ediyoruz. Şimdi pişti. Ne güzel bir tatlı değil mi? Kolay, çok hızlı, pratik, lezzetli.
Lezzetli.
Böyle dolu dolu hamur değil. Altında meyve, üzerinde çıtır bir hamur. Üzerine de krema veya dondurma da katıyoruz.
Dondurma. İstenilen her malzemeyle yapılabilir. Dolapta ne varsa dediğimiz.
Elmayla da olur, armutla da yapıyorlar. İsterseniz bu hamurunu daha kalın da yapabilirsiniz. Ama biz ince seviyoruz. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Şimdi üzerine bir dondurma.
Bir top efendim Maraş dondurması. <laughs> Harikasın. Çok teşekkür ediyorum. Nefis bir tatlı. Orman meyveli crumble. Afiyet şeker olsun. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.